Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla ama bugünkü videomuzda ne olacak biliyorsunuz mu? Bugün kariyer modunda DLC'de rakip takımın eline verirken ağlamasını izleyeceksiniz. Ve bu ağlamayı izlerken de sizler <laughs> çok neyse düzgün girelim. Hadi başlayalım. Luanga'dan top attı. Adı boş. Bak bak nasıl gidiyor bak. Ama işte bizde Berry var. McQueen var. Icardi var ve Politano var. Yani bunlar hayırdır yani. Hayırdır lan. Bak, gel bak gel buraya. Al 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 lan. Kardeşim onu at bana. Attın onu. Bak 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 Politano'ya bak. Politano bas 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 bas. Bak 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 görüyor musun? Bak avının peşinde olan bir kurt gibi kardeşim. Bırakmıyor. Bak bak Icardi. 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 Kaleci be. İşte korner vuruşuna böyle göndertiyoruz topu. O yüzden hemen bak buradan pas atıyorsun. Bak hocam gol. Hocam kafa topuğa bak hocam.
Yuvacı daha köpeği.
Kafa topuna bak hocam. Öyle bir kafa topu attı ki var ya. Anlatamam var ya. Bir hayatım boyunca böyle şey görmedim ya. Bak bak bak. Şimdi bak Sankelo. Sankelo attı topu Ristovski. Ananı banan. Oğlum biz git lan şuradan. Bak bak banana bak. Banan. Banan. Attı topu Politano. Politano koş. Adam şey gibi koşuyor. Arkasından gelen bir köpek varmış gibi koşuyor adeta. Vinal. Vinal. Hocam onu attık mı? Hocam onu attık mı? Bitti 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 bitti. Icardi bitti o. Bitti o. Hocam. Oy. Hocam hocam ama hocam ama hocam bak penaltılara gidecek. Oğlum. Banan. Hoca banan. Şşş, kardeşim kendine gel lan. Heh, öyle oldu. Politano. Bak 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 çalım atıyor bak. Hocam sarı oldu gücüm. Oy! Gördünüz mü fake'i? Hemen orada adam dedi ki ne oluyor lan dedi, kaydı ama aldığı şey mağlubiyetin ta kendisi. Patterson attı topu. Şimdi taç atışı Trabzon. YSO'da pardon arkadaşlar, alışkanlık olmuş ya. YSO'da Vente, Vente, Donis, Donis'ten pas içe doğru geldi. Ceza sahası dışında Politano atamadı hocam. Lorfa topu aldı. Politano kaptırdı topu, geri aldı ama hoca dedi ki serbest vuruş var kardeşim. Hocam neyin serbesti bu? Lan neyse Vente. Vente attı Politano. Icardi. Icardi çok klas gidiyor. Icardi üste doğru topu kaptırdı Lorfo ama böyle tekrar aldı topu. Icardi üste doğru oynayamadı. Ne oldu? <laughs> Odubaş'a topu attı üste doğru. Patterson. Patterson gidiyor. Patterson. Patterson topu aldı. Hocam bak. Ya ben her topu aldığımda rakip düşüyor. Ben ne yapabilirim ya? Allah Allah. Lorfa. Şimdi topu ileri doğru dikiyor. Dik topu. Donis kafa topunu da aldı. Icardi boş gördü. Bu. Ya bak.
Hocam maçı bitirmemen lazım. Bak top bende ve yarı sahaya geçmişim ve reklam veriyorsun bir de üstüne. Üstüne bir de reklam veriyorsun. Ayıp denen bir şey var hocam. Ayıp ayıp. Böyle topu attı şimdi. Donis. Donis attı topu böyleden. Böyle diyorum. Oo, bütün hatlar karıştı. Özür diliyoruz. Politano'da top. Icardi. Icardi. İşte 90 90 artı 5. 9 numara Icardi. <laughs> O var ya arkadaşlar, bağıran var ya kendi statlarında hocam. Ya her topta mı foul be? Hocam foul bu foul. Adam ölmüş ama. Adam öldü ama. <laughs> Sakeloka. Bakın bu spikerin şey maçında heyecanlandırması gibi bir ara vardı bizim milli maçta spiker maçı heyecanlı anlatıyordu ama topu aslında biz hiç oynamamıştık. Böyle topu attı ileri doğru Politano koşuyor kaleci kaç karşıya Politano hocam. Ah ah hocam ah. 60'taki 65'te falan oyuncu değiştirmemiz lazım. Odubaja topu aldı gidiyor ama bu kim bilmiyorum. Büyük bir ihtimal hangi oyuncum olduğunu da hatırlamıyorum. Icardi anlarız şimdi bakayım. McQueen'miş. McQueen. <laughs> McQueen'den topu alıp McQueen'den geri topu atmaya çalışırken McQueen'in McQueen olması. Evet. Bakıyoruz şimdi topu attı ileri doğru Politano'ya. Politano baktı durdu bir etrafına baktı adam yok diye. Icardi McQueen'e. MC Queen. MC Queen. Politano. Onun satayım. Politano. Müthiş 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 hocam hocam ama adam değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Hemen buradan geliyoruz buraya. Hemen klasik bu gitti bu gitti ve bu gitti bitti. Hemen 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 çık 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 hızlı hızlı maçı devam edelim. Lugano, Luang, Lugano, Vinalo, Vinal gidemedi. Vinal topu bıraktı bir de. Niye bıraktınız hocam? Devam edin. Hocam bir de hocam dalga mı geçiyorsunuz hocam? 3 adamımı da çıkardım. Şimdi Patterson, Patterson hocam, hocam. Şimdi Vinal, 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 Denis şimdi atağa çıkma şansı Dumiş'le birlikte. Icardi'nin boşluğu, Icardi. Çok koştum be Icardi. Icardi ceza sahası dışında, Icardi ceza sahasına girdi ve gol. İşte bu be. Bu arada bağıramadım. <laughs> 6 numara 9 muydu 6 mıydı hiç hatırlamıyorum, umurumda da değil. İlk Ball Palmer ilçe doğru Uduboja Uduboja topu attı aşağı Luango. Luango aşağı doğru oynayacak. Foul hocam yeter artık, her topu aldığımda foul verme ya.
Palmer topu aldı. Palmer fakat hemen müdahale kademeden müdahale Icardi ile kontratak şansı yakaladı şimdi. Altı doğru oynadı Icardi Montero. Montero Icardi'nin değil Politano'yu görmüş. Bu bro. Donis, Donis, Donis uzun zamandır gol atmıyorsun. Donis gördüğü için Politano. Of hocam. Hocam ben şut çeksin diye bastım. Adam adama kaydı bildiğin kaymadı. Kaydı gerçekten. Ve maç bitti. Hocam maç niye bitmedi? Artı 5 vermiş. Hocam artı 5'lik ne olmuş olabilir ki? Ve maç bitti. Kazanan YSO ve üst tura çıkıyoruz. Üst tura adımızı yazdırdık. İşte bu kadar basit bir şekilde. Üst tur adını nasıl yazdırırsın? Icardi ile maçı kazandık. Kim var şimdi? Oy! Sezon pasta. Hemen şuradan ödülümüzü alalım. Hocam başka bir şey yok değil mi? Yok. Evet arkadaşlar video sonuna geldik. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Deyip videoyu kapat.